Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Brookhaven'da size çok zor yapılan bir şey göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu yatağı normalde buralara koymak çok zordur. Ama ben başardım arkadaşlar. Bakın buraya koydum ve artık içini görebiliyorum. Göstereyim mi arkadaşlar? İçini çok merak ettiniz biliyorum. Ve açtım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi içinde bir şeyler yazıyor arkadaşlar. Bu sinema rulosu. Evet arkadaşlar, ben bunun içinde bu tekrar var mı diye denemek için açmıştım. Bak bakmaya çalışıyorum. Varmış arkadaşlar. Bu arada kendi kafamın içine girmiş. Evet arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. <laughs> Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi hiçbir şekilde olmuyor arkadaşlar. Böyle de koysanız olmuyor. Böyle de koysanız olmuyor. Olmuyor arkadaşlar. Böyle bile koysanız olmuyor. Evet, ters koyuyor anca. Evet arkadaşlar, ben başardım.